Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda yeni bir ilk bakış videosuyla karşılıyorum. Ee, bu oyunun yapımcı firmasıyla herhangi bir yakından uzaktan e, alakam bulunmamakta. Onu baştan söylemiş olalım. Ve e, oyunumuzun ismi Rogue Legacy ki çoğunlukla çoğunluğunuz bunu bilecektir. Buradan kendisine tekrardan selam göndermek istiyorum. Bu bir canlı yayın kaydı olacak arkadaşlar. Canlı yayından bir kayıt izleyeceksiniz. Kendisine buradan selam göndermek istiyorum. Bu oyunu onun sayesinde oynama fırsatı edindim. Zamanında e, Minecraft mod tanıtımları yapan ve onun onunla e, nasıl diyeyim, onların sayesinde sevdiğim bir e, YouTube kanalı olan e, B F Chicken Gamers isimli e, kanalın sahibi Berk. Büyük ihtimalle yaşıtımdır kendisi de. Bilmiyorum, e, topu topu belki bir iki yaş büyüktür. Neyse. Berk'e buradan selam gönderme, göndermek istiyorum. Onun sayesinde bu oyunu oynadım ve severek oynamaya devam ediyorum ve karşınızda Rogue Legacy'yi tanıtacağım. Şu e, oyunun müthiş müzikleriyle oyunumuza başlayalım. Şimdi diyor ki size burada miras seçin. E, bu mirasın olayına gelecek olursak size normalde oyunun ilk giriş kısmını göstermem gerekiyordu. Ne yazık ki e, onu yapamıyorum. Onun için kusura bakmayın. E, bir dakika, yayın, canlı yayın esnasında olduğum için bir yorum okuyacağım. Cihan abi sen ne kadar bu çok fazla video çekiyorsun? Ben yapamam asla. Aklıma gelince yapıyorum ya. Ne olacak ki? Bir şey yok. Ee, neyse. Yorum okuduk. Video ya o iş biraz sıkıntı ya Dük. Ee, video düzenlemesi zaten zor bir iş. Herkes yapamıyor doğru dürüst. Neyse. Arada ben bile acemiliğim tutuyor. Kaçırıyor baş, başka bir şeyleri. Evet, konumuza geri dönelim. Siz bir adet kalenin sahibisiniz. Ee, ilk baştaki sinematikten bahsediyorum arkadaşlar. Hikayeyi, burası hikayeyle bağlantılı. Siz bir kalenin sahibi olan kralsınız. Kral e, sonra bir günün birinde yozlaşmış, e, yozlaşıyor. Şeytani işlere karışıyor. E, kendini kaybediyor. Ve siz de e, krallığın varisi olacak karakterleri belirleyerek e, o baştaki bulunan kralın icabına bakmaya çalışıyorsunuz ve bulunan e, yani sizin artık kralı devirdiğiniz için e, kale, artık şato, kale ne demek isterseniz elinize kalıyor ve e, orayı temizlemiş oluyorsunuz bütün kötücül güçlerden dili, diyelim. Ve şimdi burada sizden e, bir sonraki bir mirasınızı, varisiniz daha doğrusu varis seçmenizi istiyor. Bu esnada bir daha şey yapacağım. Kolay kolay adamın canı sıkılıyor. Adam zengin ne yapsın? Ne alaka lan o? Allah Allah. Ne alaka? Abidik gubidik konuşuyorsun. Alp adam. Burada varisi seçeceksiniz. Bir bundan sonraki yani bu sol tarafta bulunan Lady Jenny'den sonraki gelen varisi seçiyoruz.
Ee, varisten kastı oyunun türü arkadaşlar, oyunun isminden de ka- e, kaynaklı. Roguelike türüne e, tekabül ediyor. Nasıl örnek vereyim? E, Hades, Dead Cells, işte e, Children of Morta gibi bu tarzları konu edinen bir oyun yapısına sahip. Yani öl öl tekrar oyna hesabı. E, öyle diyeyim ben size. Şimdi burada varisler arasında gezinti yapacağız. Bize en uygununu seçeceğiz. Ben dediğim gibi bunu biraz oynamışlığım oldu, oynamışlığım o oynamışlığım var. Ondan dolayı e, bazı karakterlerin özel halleri açık bende. Neyse oraya çok aldanmayın. Birazdan orayı tanıtacağım. Şimdi burada bir adet Sir Lancelot yani büyücü karakterini görüyorsunuz. A D H D isimli bir hastalığı var. Hastalıktan kastım burada e, trait, yani sağ tarafta gördüğünüz vasıfları var. A D H D yani İngilizce ismiyle Türkçe'ye de hiperaktivite olarak geçen bir hastalıktır. Sizin hareket hızınızı arttırıyor bu e, vasıf arkadaşlar ama hastalık gibi düşünün bunu. E, ve W tuşuyla ya hiperaktivite işte kısaca dedim ya e, Alp adam. E, W tuşunuzda da bu genel olarak karakterlerin büyüsü bulunuyor. Hançer fırlatabiliyor ön hattınızda bulunan. Burada Sir McGladdery, e, McGladdery isimli bir karakter. Yine bir büyücüymüş. Bunun vasfı yok. Vasıfsız e, işe yaramaz gibi düşünün. Vasfı ol, olup olmaması e, şöyle. Bazı vasıflar var, e, oyunu zorlaştırıyor. Bazı vasıflar var, oyunu kolaylaştırıyor. Yani zorluğunu biraz düşürüyor. Yani tam olarak kolaylaştırma demeyeyim size. Bu bir çeşit tırpan fırlatıyor. Burada da bir adet Sir Teddy isimli bir karakteri görüyorsunuz. Varisimiz olacak. E, kendisi balta fırlatabiliyor büyüsüyle. Kendisi bir adet e, Knave isimli bir sınıfa ait e, bir riskli karakterdir. İstatistikleri düşüktür ama e, yıkıcı derecede bir kritik e, saldırısı vardır. Yani kritik ihtimal demeyeyim de kritik saldırısı yıkıcı seviyedeymiş. Burada hangisini seçmek istersiniz? Biliyorum biliyorum Alp adam, e, yapçı, e, geçmiş olsun dileyim tekrardan. Belki ondan da kaynaklı olabilir ya uyku bozukluğun. Tekrardan dikkat et kendine diyelim. Burada hangisini görmek istersiniz? üç adet. İkisi büyücü, birisi e, kritik hasar çıkartan. Biliyorum biliyorum. Yük adam yok. Meslek lisesi okuyor. <clears throat> Ben de fazla gürültüye gelemiyorum ya. Arkadaşlar hangisini istiyorsunuz? Yoksa birini seçeceğim.
Gezinti yapıyorum hala salak salak. Birinizi seçseniz artık. <laughs> Söylenir gibi oldu. Sir Teddy. E hadi bakalım, ismi hoşuna gitti. Ve Mira varisimiz Sir Teddy'yi seçtik. Burada e, gerçi ben bu oyunu e, eskiden ö, ö diye takıldım, niye kalıyorsam. Eskiden çok oynadım. E, ne yazık ki bulut kaydına kaydetmemiş. Bayağı bir a, bu kalenizi arkadaşlar. Kısaca yetenek ağacınızın bulunduğu kaleniz oluyor burası. E, yani ben bunu önceden çok fazla oynadım ama oyun neyse ne hikmetse eski olduğundan kaynaklıdır. Bazen bulut kaydına kaydetmemiş. Kaydım e, yani yok olmuş gitmiş arkadaşlar. E, burada bir adet demirci karakteriniz var. Bunu açmak zorundasınız. Size e, ekipman, zırh ve kılıç sağlıyor. Burada büyü yapabilmek için gerekli olan maksimum mananızı arttırıyor. Burada da canınız var. Burada da e, bizim karakterlerin bir tane sınıfı olan Paladin'in e, Knight'a, şövalyeye çeviriyor. Biraz daha zırhı ve canı sağlam olan bir karakterdir. Ve karaktere özel, sınıfa özel bir ekstra yeteneği geliyor. A tuşu ile kalkanını kullanarak gelen hasarları engelleyebiliyorsunuz. O da ne kadar fazla mananız varsa o kadar hasar engelliyor bir mekaniğine sahip. Onu da söylemiş olalım. Modlar birbirini banlayabiliyor mu? Yo, öyle bir şey olmaz ki. Niye olur? Kısaca burası yetenek ağacınız arkadaşlar. Kalenizi e, dizayn, tasarım yapıyorsunuz. Paranız oldukça e, buradan ekipman geliştirme almanız mümkün. Ama bende para olmadığı için ne yazık ki gösteremiyorum. Şimdi burada kontrollere geleyim. Yön ok tuşları, ileri ve geri ok tuşları. Dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz de tabii ki. S tuşunuz zıplama. A tuşunuz, pardon D tuşunuz kılıcınızla vurma. Ve gördüğünüz gibi burada bir heykele vurup vurup duruyorum. Ve burada bir videoyu durduracağım. Yaklaşık videomuz sekiz dakika olmuş, bir durdur gel yaptım. Burada demirciyi görüyorsunuz arkadaşlar. Size e, kılıç, kask, göğüslük, e, eldiven ve pelerin satıyor. Pelerin satıyor diyorum çünkü e, bunları da altın kullanarak açabilmeniz mümkün. Squire Sword, yani bir çeşit e, Squire isimli, genellikle Squire ne demekti tam hatırlamıyorum ama bir kılıç kullanan askere verilen isim. E, tam bilmiyorum neyse. E, isme takılmayın. Bunun setleri var genel olarak. Setlerin bazıları özel sandıklar bulunuyor arkadaşlar ama genel olarak şanslıysanız o ki bu roguelike türlerin, türlerinde genel olarak oyunlara koşu adı veriliyor. Koşularınız esnasında, koşunuz esnasında ben öyle söyleyeceğim. Bir dakika su içtikten sonra.
Hı. Koşunuz esnasında, e, şanslıysanız eğer açtığınız sandıktan şablon düşürüyorsunuz. Yani İngi-, İngilizce ismiyle blueprint oluyor. Onları, e, eğer koşuyu başarılı bir şekilde tamamlasanız fark etmeksizin bir sonraki koşuda bu şablonlarınız elinize geliyor. Onu söylemiş olalım. Ve ilerliyorum. Kısaca bir ilk bakış yapacağım için. Şöyle. Bu baştaki bir Azrail kılıklı karakter sizden, e, altın alıyor kaleye girebilmeniz için. Ki oyunun hikayesiyle alakalı. Burası kale. Kalenin, e, belli başlı kısımları var. Onu anlatacağım. Kısaca o Azrail kılıklı, kılıklı e, karakter sizden altın harcıyor ve zindana sokuyor sizi. Onu da, e, aldığı altını, yani altın haracı, bonus, e, haracın, e, miktarını azaltabiliyorsunuz. Ki, e, ilk baştaki gösterdiğim yetenek ağacına tekabül eden yerde özelliği bulunuyor. Burası arkadaşlar bir çeşit zindan kapısı ve sembolleri görüyorsunuz. Şimdi o sembolleri ve bu yandaki şeyi anlatacağım. O, çünkü burayla bağlantılı bir şey. Bu kapı sağdaki haritayla bağlantılı. Şimdi burası olduğumuz kısım kale haritası. Castle yani. Bu castle haritasında, kale haritasında arkadaşlar şu sol üst köşede bulunan göz isimli göze benzeyen bir yapı var. O buranın... Ha evet olur. Olur olur Alpa'dan. Ee, buranın bölüm sonu canavarı. İsmi Kadir'dir. Kadir diye yazılır. Kadir diye okunur. Bir çeşit dev bir göz. Onu öldürüyorsunuz. Ondan sonra siz, e, şu sağ tarafta yeşilimtırak orman biyomu var. Orman biyomunda ki bu arada bu oyunun bölüm sonu canavarları ve, e, biyomdan biyoma geçtiğiniz zaman müzikleri çok güzeldir. Tavsiye ederim. E, bunu bir ara yayınını yapmayı planlıyorum. Onu da haberiniz olsun. Uzun uzadıya böyle bir, e, Rogue Legacy yayını yapacağım büyük ihtimalle. Neyse konumuza geri dönelim. Bu orman biyomunun bölüm sonu canavarı şu sol alt köşede duran kuru kafa veya kafatası olan ismi Alexander. Onu dövüyorsunuz. Ondan sonra en tepede şu mavi trak yerde ismi kale olan yer ama asıl ismi Maya'dır. Maya tapınağından geliyor. Maya isimli biyom, e, biyom bulunuyor ve oranın bölüm sonu canavarı bu sağ üst köşedeki ateş kafası, ateş topu gibi yaratık. Onun da ismi, e, Ponce de Leon. E, yarı Fransızca bir ismi var. Aslında, e, fırsatım olsa telif yemeyecek olsam müziklerini ve bu bölüm sonu canavarlarının şeyini göstereceğim ama yani telif yiyeceğim diye korkuyorum. Neyse riski alırız. Neyse yayından sonra göstereyim ben size. Özellikle, e, işlerinden en çok sevdiğim müzikleri birisi Ponce de Leon'un, yani şu ateş kafalı olanın, e, dövüş sahnesindeki çalan müzik. Bir de Alexander, yani şu kafatasındaki çıkan müziktir. Ve son olarak, daha doğrusu, e, Sondan bir önceki olan Dungeon, yani zindanı, e, biyomu. Orası, e, oynadığın zaman, e, oyunun en zor biyomudur arkadaşlar. Size tavsiye, kasabildiğiniz kadar, e, oraya gelmeden önce altın, işte ekipman falan tazelemeniz olur. E, onları yaparsınız artık. Genel olarak üstün körü bir anlatışım, anlatım yapacağım için söylüyorum bu durumu. E, genel olarak bayağı bir altın toplayın, ekipmanlarınızı geliştirin ve yeteneklerinizi açın. En son bu zindan ırkına, zindan ırkı diyorum Allah'ım kafam Might and Magic Heroes beşe gitti. Zindan biyomunda, e, şu sağ alt köşede, yine sağ alt köşede bulunan ismi yanlış bilmiyorsam, e, e, bu oyunun müzikleri de güzeldir. Birazdan dinleteceğim. E, Blobsaurus isimli bir balçıktır. Onu döveceksiniz. Tabii şöyle bir durum var. E, bir bölüm sonu canavarı dövdükten sonra bir daha ona gidemiyorsunuz. Kapısı kilitli oluyor. Kilitli oluyor demeyeyim de, e, onun başka bir durumu var. Onu yayın esnasında anlatayım. Orası özel bir durum. Onu anlatmak istemiyorum şimdi ilk bakışta, e, konumuz çok uzamasın diye. Şöyle bir tekrar videoyu durduralım. Evet, yaklaşık on üç dakika olmuş. Dediğim gibi o detayları siz kendiniz bakarsanız o özel durumu anlatmak istemiyorum. O durum ayrı. E, belki yayın yaptığım esnasında anlatabilirim. Şu an anlatmak istemiyorum. Biraz Hades'imsi, evet. Ondan, ondan esinlenilmiş zaten. Ama bu oyun Hades'ten daha önce çıktı. Neyse. Bu şimdi bölüm sonu canavarlarını kestikten sonra dört tanesini bu ortadaki ka-, artık nasıl diyeyim şeytan tipli şey var. Bu da, e, bizim hikayemizle bağlantılı olan krala ithaf ediliyor arkadaşlar. Kralı öldürmeniz gereken bir kapı burası. En sonunda bu, e, dördünü kestikten sonra bu kralı öldürüyorsunuz ve bölümümüze başlayalım. Anlattıktan sonra ilerleyeyim. Yani burada günlük girdisi var. E, herkesin yazdığı bir prens, prensin günlüğü falan var işte. İşte burada geçen olayları falan hikayeyle bağlantılı bir şeyleri anlatıyor ve Rogue Legacy ile baş başayız derken kafama diken saplandı. Her zindana girerseniz, e, şöyle her şeyi yıkıp kırıp, e, geçmeniz lazım. Eğer oyuna ilk başlıyorsanız benim gibi. Ve aha da canavar çerçeve geldi. Bu, bu biyomun da en gıcık olduğum yaratıklarıdır bu canavar çerçeveler. Ya kısaca, e, oyunun genel yapısı zindan temizleme oda-, odaklı arkadaşlar. Ve öldüm.
Çünkü canım çok azdı. Mal gibi hasar yedim. Neyse bir tane daha var seçelim. Bak mesela bunun vertigosu var. Ee, başı dönüyor. Ki başı dönüyordan kastı arkadaşlar oyunu ters görüyor. Siz mesela e, bunun gibi görürken bu vertigolu olduğu için işler tersine dönüyor. Başı dönüyor çünkü. Bir de E H S diye bir şey var. Bu da elektriği iyi iletiyor diyor. Ne olduğu hakkında en ufak bir fikrim yok. Bazı şeyleri pek bilmiyorum. Kısaca vertigosu olduğunu söyleyeyim. Başı dönüyor. Bunda vasıf yok. Bunda da dwarfizm yani e, genel tabiriyle nanizm isimli e, hastalık geliyor. Cücelik hastalığı kısaca. Nanizmden gelir. Boyu küçük. E, boyu küçük olmasının sebebi bazı e, şöyle bir avantajı oluyor. Bazı biyomlarda gizli, gizli demeyeyim de çok hafif gözüken e, boyunuzun küçük olduğu zaman girebileceğiniz yerler oluyor. Onlar için gerekli olan bir vasıftır bu. Nanizm ya namıdır cücelik hastalığı. Sir Gray ters görek. E hadi bakalım. Vertigo istiyorsun sen. Param olmadığı için ne yazık ki anında sana ters. Al bakalım böyle nasıl oynayacak sana. Gördün mü? Vertigo'yu. <laughs> Bir tur daha deviri vereyim arkadaşlar. Ondan sonra bölümü bitireceğim. Vallahi benim kafam karışıyor. Vertigosu olduğu için çaktırmayın. Abi o, o ateş topunu dik geliyor sandım. Bak kafam gitti. Hiç. Nasıl oynayacaksak böyle. Bu arada e, platformlar... Aa, ben böyle oynayamam ki bunu. <laughs> Bu bayağı işi zorlaştırıyor. E, şöyle bir durum var arkadaşlar. Mesela bu platformun üzerine geldiğiniz zaman e, normalde şöyle göstereyim. Onun ayarı var. Ayarlar da ters duruyor. <laughs> Şuradaki ayar arkadaşlar bak e, ileri geri yaptım bile işi tersi bağlıyor. Şuradaki e, ayar yani biz şu an ters görüyoruz da bakmayın. E, İngilizce ismiyle Quick Drop e, Enable, yani şöyle söyleyeyim. O ayarı açarsanız arkadaşlar direkt bu tarz ince platformlarda aşağı tuşa bastığınız zaman hemen aşağısına atlıyor. Böyle bir hastalık var mı ters görmek? Sanmıyorum. Vertigo o anlamda değil de buradakini ona çevirmişler. Vertigo normalde baş dönmesi demek de. Burada yani öyle bir ters görme hastalığı var mı? Birazdan bakalım, merak ettiğin için sorusunu cevap veririz bakalım. Bilmiyorum, belki nörolojik bir hastalıktır varsa eğer. Ya da nadir bilinen bir sendromdur. Bilmiyorum.
Şimdi size bir e, boss, yani bölüm sonu canavarının odasını bulmaya çalışacağım. Hatta bu kale biyomunun e, odasının, daha doğrusu öyle söyleyeyim, fark etmez de e, bölüm sonu canavarı kaderi göstereceğim. Derken gene öldüm, iyi mi? Evet evet doğru. Gene öldüm anasını satayım ya. Aa. Neyse. Öyle öyle bir hal olduk arkadaşlar. Kısaca oyunun genel yapısını e, farkına vardığınızı düşünüyorum. Ki hatta şu varisleri de anlatalım. Bölümü bitireceğim. Hatta bir videoyu durdurayım. Evet. Yaklaşık bir ilk bakış için, yani bu oyun için bence ideal süreye ulaşmışız. Yaklaşık on sekiz dakika, hatta on dokuzuncu, on dokuzuncu dakikaya girmek üzereyiz. Kısaca şu varisleri de okuyayım size arkadaşlar. Ee, ondan sonra bölümü bitireceğim. Burada e, Lady Verney var. E, endomorf yani devlik hastalığı. Bu da gigantizm yani namı değer devlik hastalığına tekabül ediyor. Biraz boyutunuzu arttırıyor ve ağırsın diyor. Düşmanlar seni geri ittiremez diyor. Öyle bir vasfı varmış endomorf. Vücudu devliye, dev hale geliyor. Bunun vasfı yok. Burada da e, yine bu kritik ihtimal, kritik hasarı yüksek olan karakterin renk körlüğü var. Hatta renk körlüğünü göstereyim isterseniz. Bir adet de congenital insensitivity to pain, yani bir çeşit felç, felçli e, bir rahatsızlığı var. Hiçbir şekilde acı hissetmiyor arkadaşlar. Bu bir çeşit gerçek hayatta olan bir hastalıktır. Çoğu zaten burada yazanlar şeydir, e, gerçek hayattan alınma rahatsızlıklardan ötürüdür. C I P yani e, bir çeşit sinirsel bir hastalık düşünün. Felçsiniz. Yani bir çeşit felç, e, felç türü bu. Hiçbir şekilde hacı, ha, hacı diyorum, acı hissetmiyorsunuz. Mesela e, öyle bir hastalıktır ki herkes elini kolunu keser bu hastalıkta. Ama elini, elinizi ve kolunuzu kestiğinizi hissetmezsiniz. O yüzden bu hastalar e, iyi bir, nasıl diyeyim, gözetim altında tutulmak zorundadır. Onu da bahsetmiş olalım. Kısaca oyunun mekaniğini de anlattığınız, anladığınızı düşünüyorum. Benden Rogue Legacy olarak bu kadar ilk bakış için. Ki ben bunu dediğim gibi yüksek ihtimalle yayınlarımda oynamayı planlıyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka ilk bakış videosunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.